Merhaba değerli üreticiler. Sulama suyunuzu yeraltı kaynaklarından temin ediyorsanız bu şekilde havuzlarda bekletmeniz zirai açıdan size ciddi avantajlar sağlayacaktır. Bu avantajlardan biraz bahsedecek olursam, kuyulardan çıkan su soğuk çıkacaktır ve bunun bitkilerle direkt teması bitkiler açısından olumlu olmamaktadır. Bu şekilde havuzlarda bekletilerek iklim ısısına dengelenebilir. Bir diğer husus ise bazı bölgelerde kuyulardan çıkan sularda toksit yani zehirli gaz oluşmaktadır. O zehirli gazlı suları doğrudan ağaçlara vermek yerine havuzlarda biriktirirseniz ve burada bekletirseniz o gazlar uçup gidecektir. Bir diğer husus ise kuyu arızalarınızda biriktirdiğiniz suyu kuyular tamir edilinceye kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve son bahsetmek istediğim konu, güneşle, havayla temas eden su biyolojik bir değer kazanacaktır. Mikrobiyal olarak zenginleşen su artık ağaçlarınız için daha faydalı bir sulama suyudur.